Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında sütlaç yapacağız. Evet, bunun için şöyle malzemelerim. Öncelikle pirincim, şöyle bir çay bardağından biraz büyük, yani 1,5 çay bardağı diyelim kadar pirincimi güzelce yıkayıp tencereme koyacağım. Evet, pirincimi yıkadım. Tencereme koyuyorum. 1 litre suyumu ekledim. Şimdi ocağıma koyacağım. Ocağımın altını açtıktan sonra arkadaşlar şöyle karıştıralım başta. Yoksa bu pirinçlerimiz dibine yapışır. Tenceremizin dibine yapışır. Bu püf noktasına dikkat edelim. Evet, bu şekilde ara ara karıştırarak pirinçlerimiz iyice yumuşayana kadar suyumuzu haşlıyoruz. Evet, bir çay bardağından biraz fazla pirinçlerim biraz da iriydi benim arkadaşlar. Buna 1 litre su ekledim. Sonra biraz suyum yetersiz geldi. Çünkü ben çok böyle lapa olarak suyu iyice çekmiş istemiyorum. Bir çay bardağı kadar su ekledim. Ve şu an bir 15-20 dakikadır şöyle pirinçlerim iyice eriyene kadar iyice haşlıyorum arkadaşlar. Evet, pirinçlerim iyice haşlandı. Artık şöyle 1 litre sütüm var. 1 litre sütümü katıyorum. Ve 1 su bardağı kadar da süt kattım. Evet, altını da biraz açacağım. Ara ara karıştırarak böyle birazcık koyulaşmasını bekleyeceğim. Kıvam almasını. Sonra şekerimi ilave edeceğim. Arkadaşlarım biraz böyle bir karıştıra karıştıra sütümü kaynadık. Sütüm kaynadıktan sonra ara ara karıştırdım. Şöyle biraz kıvamının koyu olması için şekerimi ilave etmemiştim. Şimdi bu kıvam yeterli. Bir 15-20 dakika kadar şu şekilde kaynadıktan sonra şöyle bir su bardağı kadar şekerimi kattım. Bardak ölçüm 200 milim. Evet, bunu da böyle karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, ben buna 200 milim su bardağımda şeker kullandım. Bir su bardağı kadar şeker kullandım. Dilerseniz bir yarım bardak kadar ekleyebilirsiniz. Bence bunun yeterli olabileceğini düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar, ben sütlaçlarımı yaparken şöyle tabağıma koyunca üzerine biraz da toz şeker serpiyorum. Biraz daha o yüzden Bu kadar şeker yeterli olacaktır. Ben içine yumurta katmıyorum. Birazdan az bir şey vanilya ve nişasta ekleyeceğim. Evet, şimdi vanilya ve nişastamı hazırlayayım. Evet, şöyle kaseme şu kadar bir nişasta ekliyorum. Ve buna bir pakette vanilyamı ekleyeceğim. Bir paket vanilya. Evet, içine birazcık su katacağım. Evet, şöyle biraz da su katıyorum. Evet, bunu önce burada şöyle bir karıştırıp iyice bir eriyor. Biraz şuradan da sütümden artık şöyle ılıtıyorum. Evet, hem karıştırıp hem de yavaş yavaş bu hazırladığımı katıyorum. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika kadar beklettim. Artık şöyle sütlaç kaplarımı alabilirim. Çok fazla koyulaşsın istemiyorum. Zaten fırında da pişecek. Çok koyu yaparsak çok katı bir sütlaçımız olur. Bir de diğer güne kaldığı zaman daha da kötü olabiliyor. O yüzden bu kıvam yeterli. Fırınımı da ayarladım. Isınıyor 180 derecede. Sıcak olan fırınımı koyacağım. Evet, biraz alt kısmından, biraz üst kısmından ayarlayarak katıyorum.
Evet, şimdi ocağımın altını kapatayım. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğum bu tarifimle tam sütlaç kaplarım tam aldı fırın kaplarıma. Tam bu kadar yetti arkadaşlar. Sütlaçlarımın üzerine birazcık şöyle toz şekerimden şöyle her yerine gelecek şekilde serpiyorum. Vermiş olduğum bu tarifle 9 tane fırın kabımda sütlaç elde etmiş oldum. Evet, şimdi bu boş olan kısımlarını da arkadaşlar mutlaka su katıyoruz. Sakın bunu unutmayın. Su katmazsanız bütün bu sütlaçlarımız taşar. Kaynar ve taşar. Şöyle 1 litre kadar su, şu boş kısmını buradan ilave ettim. Şöyle. Evet. Şu an sütlaçlarım hazır. Fırınım ısınınca sıcak fırına götüreceğim. Üstü kızarana kadar pişiriyorum. 20 dakikada üzeri kızarana kadar pişirdim. Siz de fırınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Biraz bu şekilde karamel gibi olsun. Daha lezzetli oluyor. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ceviz, fıstık, fındık, Hindistan cevizi gibi. Görünümü çok güzel oldu. Tadı da bir o şekilde güzel oldu arkadaşlar. Tavsiye ederim tarifimi denemenizi. Evet, sizler nasıl buldunuz sütlacımı? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere başka tariflerde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.